Merhabalar, Washington yakınlarındaki Virginia'dan ben Mehtap Çolak Yılmaz karşınızdayım. Ee, Özlem Tınaz V O A Türkçe ekibinden, o da karşımızda. Ee, olağanüstü günlerden geçiyoruz. Hepinizin de tecrübe ettiği üzere eminim sevgili V O A Türkçe izleyicileri. Bizler de e, evlerimizden çalışıyoruz uzunca bir süredir ve e, çocukların hayatında da e, hepimizin olduğu gibi e, epey bir değişiklik oldu. Şimdi onların gözünden Özlem'le birlikte e, nasıl geçiyor bu e, olağanüstü tecrübeler? E, onlar nasıl gözlemliyorlar bu salgın tecrübesini? Onların da hayatında elbette birçok değişiklik oldu. E, aktarmaya çalışacağız. Benim kızım Neva Yılmaz yedi yaşında, birinci sınıfa gidiyor Amerika'da. Ee, Özlem'in e, oğlu da on üç yaşında Ege. E, şimdi iki farklı perspektiften birazcık dinlemeye çalışacağız. Önce Neva ile başlayalım isterseniz. Şimdi biz yaklaşık altı haftadır sanırım, değil mi? Yaşıyoruz.
Evet.
Senin de okulun bir aydan fazla süredir kapalı. Şimdi biz niye evdeyiz?
Hı hı.
E, gözlemlediğin kadarıyla bize anlatır mısın?
Evdeyiz çünkü bu virüs um, var ve um, virüsten dışarı çıkarsak hasta olabiliriz.
Evet, e, bu, bu da birazcık belirsiz bir süreç galiba. E, ne kadar süreceğini de bilmiyoruz. Ne zaman çıkabiliriz sence gördüğün kadarıyla?
Yani ik- iki ay, üç ay olabilir. Ben bilmiyorum.
Doğru. Ama diyor ki uzmanlar da e, yani biraz aşı çalışmaları var şu anda ve tedavi çalışmaları. Eğer aşı çalışmaları e, bakalım bir yıla, bir buçuk yıla kadar e, olursa herhalde çıkabiliriz, değil mi?
Evet.
Dışarı çıktığında ilk olarak ne yapmak istiyorsun?
Um, okula gitmek.
O kadar mı özledin okulu?
<laughs> Evet.
<laughs> Başka neleri özledin dışarıdaki hayatta?
Um, yani dışarı çıkmaya, bizim sevdiğimiz restoranlara gitmeye anne yani.
Başka?
Yani sevdiğimiz markete gitmek ve orasıydı.
Evet. Şimdi Neva daha birinci sınıfa gittiği için görebildiği kadarıyla dünyasında epey bir değişiklik oldu ama gözlemimizi aktaralım birazcık. Şimdi Öz-, Özlem'den eminim çok daha farklı bir perspektif duyacağız Ege ile birlikte. Ee, onlar biraz bizlerden, biz yetişkinlerden yeni durumlara alışma konusunda çok daha başarılılar. Ee, çok kolay alıştılar. Neva'nın bir de dört buçuk yaşında bir kardeşi var, Mina. O biraz daha utangaç içeride. Ee, ama Neva çok sevdi bu süreci. Çünkü galiba anneyle baba evde hep.
Evet. Çok iyi olur.
Ama çalışıyoruz sürekli.
Ha, ben yanınıza hep geliyorum zaten.
Evet, yanımıza geliyor. Ee, yayınlarımız sırasında arkadan e, kapıya e, vurulan böyle yumruklar duyarsanız şaşırmayın. Hepimiz farklı koşullarda çalışıyoruz. E, bugün bir şey daha hatırlatmak isterim Özlem, sesi, sözü sana bırakmadan önce. E, bugün Amerika'da e, her yıl Nisan ayında e, kızınızı, oğlunuzu, çocuklarınızı işe getirin günü var. Bugün aynı zamanda o gün ama tabii ofisler büyük ölçüde bütün iş yerleri kapalı olduğu için kimse çocuğunu işe götürmüyor, götüremedi. Ee, biz de böyle getirmiş olduk, değil mi? Ne dersin Özlem? Sözü sana bırakayım.
Haklısın Mehtap, koronavirüsü salgını başladıktan sonra hayatımız çok değişti. Dediğin gibi biz de evden çalışmaya başladık. Artık öğrenciler okula gitmiyor. Dolayısıyla aslında bütün vaktimizi beraber geçiriyoruz. Her ne kadar çalışıyor olsak da en azından aynı çatı altındayız. Bunu bir avantaj olarak görmek lazım belki de. Evet, koronavirüsü salgını birçok oldu. Örneğin Amerikan ekonomisi geriledi, işsizlik yardımına başvuranların sayısı çok arttı. Birçok kişi işini kaybetti ama belki de e, bunun da güzel yönlerini görmek lazım. Ben açıkçası oğlumla daha çok vakit geçirebildiğim için e, mutluyum. Ama tabii onun hayatında da çok şey değişti. Örneğin altı gün basketbol oynayan bir çocuktu. E, haftanın beş günü okula gidiyordu ki Mart ayında e, okulları tatil ettiler. Daha sonra yirmi üç Mart'ta da Virginia Valisi Ralph Northam e, akademik yılın sona erdiğini açıkladı. E, dolayısıyla haftalardır artık evdeler ama online derslere başladılar. Şimdi o derslerin nasıl gittiğini ben de Ege'ye sormak istiyorum. Öncelikle hayatında neler değişti koronavirüsünden sonra?
Ee, ilk yani baskete gitmiyorum artık. Her gün baskete gidiyordum. Takım arkadaşlarımı özledim. Ondan sonra okulda arkadaşlarımı özledim. Ee, ama online okulda e, şey Blackboard bir platform kullanıyoruz. Ee, onda öğretmenlerimizle e, yüze yüz e, ders ders yapıyoruz. Ondan sonra ödevlerimizi de e, Google Classroom'dan veriyorlar. Ee, öyle yani akademik yılı devam ediyor.
Evet, aslında online dersler yapıyorlar ama teknik sorunlar da yaşandı. Örneğin iki hafta kadar ara vermek zorunda kaldılar derslerine. Şimdi e, bu haftadan itibaren tekrar online dersler başladı ama tabii bütün hayatın derste geçmiyor. Evde başka neler yapıyorsun ben biliyorum ama istersen paylaşalım herkesle.
Ee, konsolumla oynuyorum, yani oyun oynuyorum. Ee, resim yapmayı seviyorum. Onun için bayağı e, günde bir saat resim yapıyorum. Ondan sonra e, köpeğimi gezdiriyorum. E, yani öyle şeyler. Çok ok- okul hayatındaki gibi heyecanlı olmasa bile yine idare ediyorum.
Peki Mehtap'ın Neva'ya sorduğu soruyu ben de sana sorayım o zaman. Koronavirüs salgını bittikten sonra artık rahatça dışarı çıkabildiğimizde ilk yapmak istediğin şey ne?
Türkiye'ye gitmek istiyorum. Ee, anneannemle dedemi görmek istiyorum. Ee, aynı yaşında bir kuzenim var. Onunla zaman geçirmek istiyorum. Ondan sonra denize girmek istiyorum. Yani e, babaannemle görüşmek istiyorum. Yani her on üç yaşındaki çocuğun yapmak istediği şeyler.
Aslında biz belki de biraz şanslıyız özellikle Türkiye'dekilere göre çünkü oldukça e, yeşil bir alanda e, yaşıyoruz. Amerika'da birçok yer böyle. Bizim bulunduğumuz Virginia bölgesinde de e, bu şansa sahibiz. O yüzden aslında e, sokağa çıkma konusunda da çok bir sıkıntımız yok. E, alan geniş olduğu için çok fazla kişiyle karşılaşma ihtimalimiz de olmadığı için rahatça dolaşabiliyoruz. Dolayısıyla Ege de aslında dolaşıyor, geziyor. Ama ben şimdi Neva'ya sormak istiyorum. Neva evdeyken vaktini nasıl geçiriyor?
Evet, Neva söz sende. Sizin de galiba bir, e, Özlem ablan soruyor. Duydun galiba soruyu, sen de kulaklığı taktın.
Ne?
Sen evde nasıl geçiriyorsun vaktini diyor Özlem abla. Şimdi sizin, e, de uzaktan eğitim biraz başladı ama sorunlu oldu Fairfax bölgesinde sanırım. Bir kere yapabildiniz. Neler yapıyorsun?
Um, aşağı yukarı iniyorum. Um, um, babamın babamla okuma yapmaya ve y- yarısında annemle yapmaya.
Hı hı.
Ama bazı zamandan yapmadım.
Evet. Biraz matematik çalışıyorsun galiba. Biraz e, okuma ve yazma.
Aha.
İşte sınıfı, e, neyi gerektiriyorsa birinci sınıfta neler varsa. Daha fazla yemek yapıyorsun sen galiba. Bir E, anlatsana bize, biraz yemek yapmaya başladı Neva yedi yaşında.
Evet. Yani ben dün bir tane pasta yaptım tek başıma.
Tek başına pasta yap.
Um, annem oturdu kompüterine ve ve um, babam da aşağıdaydı.
Evet.
Ben de um, yapmak yemek yapmak istiyordum.
Evet.
Ne yapacağımı bilmiyordum ama bir şey uydurdum. Çok güzel olmaya başladı ve o kadar çok um, şeker ve yağ da yok.
Evet, gayet sağlıklı bir, e, pasta yaptı Neva.
Ellerine sağlık.
<chuckles> Ya bir şekilde oya sıkılıyor musun?
Harika.
Sıkılma olmuyor galiba. Yani iyi vakit geçiriyorsun.
Yok. Bu yarın en güzel partlarını yaşıyorum.
En güzel dönemini yaşıyormuş bu yılın. Neva sen galiba biraz okulu sevmiyorsun. Ben öyle bir şey...
Seviyorum ama yani bu arada, bu arada iyi bazen.
Ha. <chuckles> Böyle de iyi. Ya, okullar açılmıyor bu sene zaten. Sana iyi haberi vereyim.
Açılıyor. Açılıyor.
Bu sene yok yani. Ya, yaza kadar okul yok.
Ha.
Hmm.
Seneye de bilmiyoruz. Belli olmuyor daha henüz.
Olacak bence. Bence olacak.
Hah, hah.
Olmazsa bayağı kızarım okullara.
Okullara kızacak Neva olmazsa bayağı. <chuckles> Bunda yaptırım gücü olur umarız diye. <chuckles> Şimdi, e,
Mehtap, bizim de benzer bir tecrübemiz var. Ee, evden çalışsak da normal mesai saatleri içinde tabii ki işle meşgul oluyoruz. Sadece belki e, işe gidip gelirken e, yolda harcadığımız vakitten tasarruf etmiş oluyoruz ama e, benim çok yoğun olduğum bir gün e, geceden de yemek hazırlamamıştım. Mesela Ege'de kendisi e, makarnasını yaptı, pişirdi, soslarını hazırladı ve e, yemeğini yedi. <laughs> Yani Neva'yla ikisini bir araya getirsek mükellef bir sofra kurabiliriz.
Vallahi
Anlaşılan o.
güzel yani. <chuckles> Şimdi aileler de başka bir dön-, ye-, şekle evriliyor aslında. Hani, e, o hani ne kadar çok fazla şeye vakit ayırdığımızı, dediğin gibi senin de yolda geçen zamanlar, işte baş, markete giderken harcanılan zamanlar, şimdi eminim sizler de öyle yapmaya çalışıyorsunuzdur. Olabildiğince online alışveriş yapmaya çalışıyoruz ve sadece temel, e, gıda tarzı alışverişler yapılıyor. E, çocukların hayatına hiç bugüne kadar olmayan işte maske, işte el temizleme jeli tarzı şeyler girdi. Sürekli el yıkamaları gerektiğini biliyorlar, değil mi? Evet.
Evet.
Neva ile biz bir kere hatta markette bulamadığımız için el, e, temizleme, e, şeyi sıvısı yaptık alkolden. E, böyle şeyler, değişik şeyler girdi hayatımıza. Aileler bir yakınlaştı. Yani umarız sadece iyi yanı olarak bu kalır. E, çok sayıda insanın vaka sayısının arttığını biliyoruz. Can kaybı artıyor hem Amerika'da hem dünyada. E, ama, e, olumlu yönde de bundan sonra hayatın hiç eskisi gibi olmayacağını da herhalde görebiliyoruz. E, bir sürü şey değişecek. Umarız, e, iyi şeyler kalır, e, bu toptan değişimden. Ama hatırlatmak isterim ben de, biz sadece Özlem'le ikimiz değiliz. V O A Türkçe ekibinin işte Washington'da da, dünyanın her yerinde de, Türkiye'de de çalışan ekibinde herkes, e, böyle çocuklarıyla bir şekilde evde idare ediyorlar ama çalışmaya da çalışıyorlar bir yandan. E, bugün de işte biz, e, hem çocuklarınızı işe getirin günü Amerika'da resmen, hem de Türkiye'nin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan, o nedenle Neva'yı konuk ettik. Özlem, ben sana tekrar sözü bırakmak isterim. Neler eklemek istersin?
Evet, ben de bugünün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olması dolayısıyla hem bütün çocukları hem de içindeki çocuğu koruyan herkesin bu bayramını kutlamak istiyorum. E, bugünler de mutlaka geçecektir. Hep olumlu açıdan bakmaya çalışalım. E, her şeyin güzel yönünü görmeye çalışalım ve tabii ki bu süreçte de kendimizi koruyalım. Dışarı çıkmak zorunda olduğumuz zamanlarda ben de örneğin on beş gündür belki markete gitmiyorum alışverişe. E, evdekilerle idare etmeye çalışıyoruz. Çünkü burada artık Amerika e, Salgının merkez üssü olduktan sonra açıkçası e, bizler de e, korktuk ama artık e, tepe noktaya ulaşıldı. E, sabit çizgide ilerliyor rakamlar. Dolayısıyla e, bugünlerin geçmesini bekleyeceğiz hep beraber ama tabii bu süreçte de mutlaka dışarı çıkmak zorunda kaldığımızda maskelerimizi, eldivenlerimizi takacağız. Ellerimizi yıkayamadığımız durumlarda mutlaka el temizleme jellerini kullanacağız. Bu konuda hassasiyet gösterirsek hepimizin sağlıklı bir şekilde e, bugünleri atlatacağımıza inanıyorum Mehtap.
Ben bir kez daha e, Ege'ye de söz vereceğim. Bir Neva'ya, sen ne demek istersin son olarak Neva'cığım? E, nasıl, ne önerilerde bulunmak istersin senin kendi arkadaşlarına, senin yaşıtın çocuklara?
Evde durun ve istediğinizi yapın ve iyi olun.
Evet, evde dur, istediğini zaten yok, değil mi? <laughs> Özlem, Ege'ye de söz vermek isterim.
Evet Ege, senin mesajın ne olur?
Ee, yani evde kalın, kendinizi koruyun. Ondan sonra çok insanlarla işte şey yapmayın, temasta olmayın.
Temasta olmayın.
Ondan sonra doktorların söylediği şeyleri dinleyin yani.
Evet, ben de Ege'ye katılıyorum. <laughs>
Evet, bugün V O A Türkçe ekibi adına sizlere çocuklarımızla yayın yapalım dedik. Umarız e, olabildiğince içinde bulunduğumuz durumu aktarmaya çalıştık. Dediğim gibi hepimizin hayatlarında çok şey değişti. E, belki de bir sürü değişimin bir kısmı kalmaya da devam edecek. Ama e, Özlem'in de az önce aktardığı gibi e, olumlu yerinden bakmaya çalışacağız hep birlikte. Şimdiden hepimiz bugün yirmi üç Nisan'ını V O A Türkçe ekibi adına e, kutlarız tüm çocukların. E, ve mutlu ve sağlıklı yarınlar dileriz. Şimdilik hoşça kalın diyelim bu yayınımızdan. Hoşça kalın. Sen de mi diyeceksin?
Hoşça kalın.
Yok demeyeceğim.
Demeyecekmiş Neva, pardon. <laughs> Hoşça kalın.